Evet. H T M L ile basit web işlemleri dersine hoş geldiniz. İlk olarak H T M L yani Hypertext Markup Language temel etiketlerini görelim. H T M L web sayfaları hazırlamak için kullanılan bir dildir. H T M L komutları herhangi bir metin düzenleme editöründe yazılabileceği gibi çeşitli web tasarım editörleri kullanarak da oluşturulabilir. Biz dersimizde Sublime Text editörünü kullanacağız. H T M L komutları etiketlerden oluşur. H T M L komutları yazılırken aşağıdaki kurallara dikkat edilmesi gerekir. H T M L komutları küçüktür ve büyüktür işaretleri arasında yazılır. İşaretleri arasında yazılır. Burada yer alan küçüktür ve büyüktür etiketleme yapmak için kullanılan işarettir. Küçüktür, etiket, adı, büyüktür diyerek etiket açılır. Araya yazılması gerekenler yazılır ve küçüktür slash işareti ve etiket adı konularak kapatılır. H T M L etiketleri yazılırken Türkçe karakter kullanılmamalıdır. Türkçe karakter kullanılmamalıdır. Bunlar Ş, Ç, Ö, Ü, I, yumuşak G gibi olabilir. H T M L komutları büyük, küçük harf duyarlı değildir. Başka bir deyişle tümü büyük harflerle yazılmış olan bir etiket, tümü küçük harflerle yazılan aynı etiket ile kapatılabilir. Mesela body diye açtığımız bir etiketi büyük harflerle body diye kapatsak bile bu çalışır. Açılan her etiket kapatılmalıdır. İlk açılan etiket en son kapatılır ve etiketi kapatma sırasında slash işareti unutulmamalıdır. Örnek olarak şunları bir numaralandıralım. bir, iki, üç, dört. Örnek olarak H T M L ve bunu kapatalım. H T M L. Bunun içine head ve yine head'i kapattık.
Head'in içine title isminde bir etiket ve title diyerek kapattım. Bu head'in dışına da body etiketi açalım. Body etiketi açtım. Body etiketini kapattım. Ve body etiketinin içine de çeşitli içerikler gelebilir. İçerik. Gördüğünüz üzere bu içeriği body etiketinin arasına yazdım. Head'i de head'in içine de title etiketini yazmış oldum. H T M L dosyaları sunucu bilgisayarın sabit diskinde nokta H T M L, nokta H T M L ya da nokta H T M uzantısı ile saklanır. Bir tane metin belgesi açalım örnek olarak. Sağ tıkladım, yeni dedim. Bir tane metin belgesi açtım. Gördüğünüz gibi metin belgemiz oluşturuldu. Bunun içini açalım. Büyüttüm. Burada dosyayı, dosya sekmesine tıkladım. Buradan kaydet dedim. Şey, farklı kaydet dedim. Ve adını index nokta H T M L verdim. Gördüğünüz gibi index nokta H T M L. Kaydet dedim. Masaüstüme index nokta H T M L olarak kaydoldu. Gördüğünüz gibi internet tarayıcısı simgesiyle gözüküyor. Şimdi anlatımımıza devam edelim. İlk olarak H T M L etiketine bakalım. H T M L etiketi H T M L kodlarının yazımına başladığımızı gösteren etikettir. Tüm H T M L kodları H T M L arasına yazılır. H T M L kapatma işaretiyle H T M L kodlarının yazımının bittiği anlaşılır. Bu etiketin hiçbir parametresi yoktur. Yani aldığı bir değer yoktur. İkincisi head etiketi. Hazırlayacağımız sayfa ile ilgili bilgilerin bulunduğu sayfa başlığı, yani title, link özellikleri, siteyi tarayıcıya ve arama motorlarını tanıtmak amacıyla kullanılan meta etiketleri bölümüdür. Meta etiketlerinde kullanılan parametreler. Bir tane tablo ekleyeyim.
Kullanılacak parametreleri buraya yazalım. Görevlerini de buraya yazalım. Şimdi ilk parametre name, author yani yazar, description açıklama ve keywords yani anahtar kelimeler. Bunlar name'in içine tanımlanıyor. H T T P archive, refresh, yenileme, expires, content, içerik ve content style, type özellikleri. Yani içerik stili ve türü. Ve bir diğeri de size yani büyüklük, boyut. Yazının boyu belirlenir. Şimdi ilk olarak name'e bir bakalım. Sayfanın yazarı, sayfanın yayın tarihi gibi bilgiler içerir. Meta diye açtık. Name eşittir author yani yazar, content içerikte özgü yazdık. Başka meta yazdım. Name, description açıklama, content içerik ise bu sayfa web tasarımı dersi modülleri için hazırlanmıştır dedik ve meta etiketimizi kapattık. Şuradaki özgüyü kalınlıktan çıkarayım author'da. Evet, bir diğeri meta name, description, content, pardon, keywords yazmam gerekiyordu. Keywords, content, sitenizin pardon, siteniz arama motorlarında hangi anahtar kelime istiyorsanız, kelimelerle tanımlansın istiyorsanız buraya yazın deyip tırnak işareti yapıp kapattım. Şekillerinde yazılır dedim.
Bir diğeri H T T P Archive. Bu içinde yer aldığı sayfanın web server tarafından ziyaretçiye gönderilmesinde oluşturulacak karşılık başlığı bölümünde bölümünde yer alacak bilgiler içerir. Bilgileri içerir. Sıklıkla sıklıkla kullanılan meta etiketleri ve açıklamaları. Evet, meta H T T P archive eşittir content type, buna eşittir dedim. Pardon. Content deyip yine eşittir dedim. Text H T M charset Windows bir iki elli dört yazdım. Kapattım. Bir diğeri meta H T T P archive. Bunu tek tek yazmayalım. Şuradan kopyalayayım ben. Burada yine aynısı content type content text H T M. Burada charset'e U T F sekiz diyelim. Bu U T F sekiz şu anlama geliyor. Türkçe karakterleri algılamasını sağlıyor. Bir tane daha var. Bu da I S O I S O sekiz yüz, sekiz bin sekiz yüz elli dokuz tire dokuz. Ha, bunların hepsi, bu etiketlerin hepsi Türkçe karakter sorununu ortadan kaldırmak için ve Türkçe desteği sağlamak için. Evet, bir diğer meta etiketi. Şuradan kopyalayayım. Bu E Q yazan yere expires yazalım ve content'e de, content'e de tarih yazalım. Evet, bu güncelleme için kullanılır.
İnternette açılan bir sayfa bilgisayara kaydedilir. Bu sayfa tekrar açılmak istendiğinde bilgisayardaki kayıtlı sayfa açılır. Bu etiket ile belirtilen tarihten sonra bu sayfa açılmak istenirse sayfanın tekrardan serverdan yüklenmesi sağlanır. Yine kopyalayalım. Expires content, buraya Wed yirmi dokuz, yani çarşamba yirmi dokuz Aralık'ta iki bin on bir'de on beş yirmi bir elli dokuzda açılsın anlamında bir kod yazdık. Content'e beş yazalım. E Q bölümüne de refresh yazalım. Yani ana sayfa U R L'ye de ana sayfa H T M L yazalım. Ana sayfa H T M L beş saniyede bir yenilensin gibi bir anlam çıkıyor. Sayfanın belirtilen süre sonrası yenilenmesi sağlanır. Meta'yı kopyaladım. Şunu sildim. Name robots olsun name'i. Robotlar. Content'i de all veya none. Hepsi veya hiçbiri anlamında. Hazırladığımız sayfanın arama motorlarının robotları tarafından taranmasına izin vermek veya engellemek için kullanılır. İzin için all, engelleme için none kullanılır. Meta etiketiyle tanımlanan bilgiler kullanıcı tarafından görünmez.